Gel.
Allah Allah. Evet,
Öyle
Alırız da.
Evet, sıkıntı.
Ayağımı kaldıramıyorum yukarıda. Çarak dalıyor.
Bir haftadır, 15 gündür hasta. Ayağı çıktı, ayağı çıktı yerinden sakata yatar. Sakata ya ya. Doktora gidip geldi.
Nereye
Doktor ilaç vermiş, hap vermiş. Sürecek merhem vermiş. Hiç faydası yok.
Biraz dinlensin bari.
Yaşar izin almış. Niye anlamadım ben de.
Ama dinlensin bari, fazla şey yapmasın. Biraz dinlensin bari.
He?
Yatı vur dinlensin. Şimdi durmaz lan.
Dinlesin
Yatsın şimdi. Yolda da biliyor musun? Ben de şeyden,
Yardım eder misin?
Sen düşmesin. Dede, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Bir bak.
70, 78, 79.
Ancak devlet seni emekli etmek istemiş zamanında, olmamışsın galiba.
Ha.
Niçin olmadın?
İşte yük olmayan diye.
Kime?
Hükümete az çok şey malımız vardı, iş yok.
Peki bu haline bayağı tarım işi de yapmışsın galiba, değil mi?
Tarım işi dediğin ne?
Çiftçilik, incir,
Çok çok aynı yine devam ediyor. Aynı devam ediyor yine işçi buluyor, aynı devam ediyor.
Zor olmadı mı Mehmet dede?
E zor oluyor mu, ne yapacaksın da ya ana, biz alışmışız bunu ufaktan uğraşıyoruz işte. Ziraatla uğraşıyoruz.
Peki devlet seni o zaman emekli etmek istediğin ne dedin?
Yük olmayacaksın dedim.
Kime?
Hükümete. Benim malıma ben bakarım dedim. Şerbiye dahi emeği iş edeceklerdi. Ben bakarım çocuğumu dedim. İşte bu öyle öyle oldu.
Ne kadar ağaç diktin bu zamana kadar bu halinle?
Bu halimine 2000'i geçkin dedim.
2000'in üzerinde ağaç dikip yetiştirdin, öyle mi?
İncir, zeytin, ne meyve sarası hepsi.
Peki öküzden de çift sürmüşsün zamanında, doğru mu?
56 sene sürdüm.
Efendim?
56 sene öküz kullandım.
Bu halinle.
Ha, ondan sonra bıraktım.
Nasıl yapabiliyordun ayağının bir tanesi
Şimdi bir şey yapmıyor gari.
Hep bu elimine, hep bu elimine.
Sen geldin.
hayatından? İyi baktı mı senin?
Memnunum. Ben iyi baktı.
Benim evim bir yer çeker ya.
Memnunum. Memnun olmasam durumu. Ben memnun olmasam o durumu.
Mehmet amca kaç çocuk büyüttün?
6'dır.
Evlendiğinde böyle ayağın bir tanesi yok muydu?
Ne, 8 yaşındayken kaybettim ben ayağımı ya.
7 yaşındayım, 7.
Nasıl oldu bu ayağın? Nasıl kaybettin?
Benim diz kapağım çıkmış, anam bile sıktırmış. O zamanlar doktor mu ayağımı sıktırmışlar. Kana şöyle oynamayıyorlar. Bir koca karı benim ayağımı kangren çevirmiş. Kesildi Aydın Hastanesi'nde.
Nasıl alıştın bu tek ayakla hayata?
Alıştım da ya. Hayatımı öyle geçirdim işte.
Bir anlatır mısın?
Köşte dediler. O dediler, ben yük olmayacağım dedim. Bunu da aylık bağlayalım dediler. Ben ya dedim, ben çocuğum bakarım dedim işte.
Ben kendim baktım.
Ha, sen baktın. Mehmet amcam ne yaptı? Ne?
Bu çift sürdü.
Öküzlerle.
Çiğçilik yaptım, kaç çocuk aldım.
Peki şaşırmadın mı? Tek ayak, tek bir tane ayağıyla o sabanın peşin.
E ne yapacaksın hindi falan çalışma diyorsun. Ben dinlemiyorum. Ne yapacaksın?
Ben gitme.